İSMET Hoca ile Kimya kanalından herkese merhabalar. Sevgili gençler, kimyasal türlerdeydik. Oksijenli bileşiklerin adlandırılmasına geldik sevgili arkadaşlarım. Oksijenli bileşikler arkadaşlar, bileşiklerinde oksijenimiz eksi 1, eksi 2 ve eksi 1 bölü 2 değerliklerini alır. Eksi 1 değerliğini almışsa biz bu bileşiklere peroksitler deriz. Peroksitlerimiz 1A ve 2A grubuyla bileşik yapabilir. Arkadaşlar oksitlerimiz eksi 2'yi alınca oksit olurdu ki genellikle bileşikleri oksitler idi. Arkadaşlar süperoksit olabilmesi için bileşiğinde eksi 1 bölü 2'yi alması lazım. Ve eksi 1 bölü 2'yi alkali metallerle yapabilir arkadaşlarım. Gelelim sorumuza. Aşağıda verilen tabloda oksijenin bileşikte aldığı değerliği ve bileşiğin adını yazınız. Birinci bileşiğimiz LiO2. Arkadaşlar lityum artı 1'i alır. İki tane oksijenimiz eksi 1'i almalı ki toplam 0 olsun. O zaman burada oksijenin değerliği eksi 1 bölü 2 olur. Eksi 1 bölü 2 olunca ne olacaktı arkadaşlarım? Süperoksit. O zaman bileşiğimiz lityum süperoksit olur sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar magnezyum artı 2'yi alır. Oksijenimiz burada eksi 2'yi alacak. O zaman bileşiğimiz ne olmalı arkadaşlarım? Magnezyum oksit olmalı. Arkadaşlar geldik MgO2 bileşiğine. Magnezyumumuz artı 2'yi alır. İki tane oksijenimiz eksi 2'yi alacaksa bir tanesine ne düşer? Eksi 1. O zaman ne olacaktır? Peroksit. O zaman magnezyum peroksittir bileşiğimiz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar Na2O2 sodyum artı 1'i alır. O zaman burada oksijene eksi 1 düşer. Bundan dolayı bileşiğimiz ne olur arkadaşlarım? Sodyum peroksit olur sevgili arkadaşlar. Sodyum artı 1'i alır. İki tane oksijenimiz eksi 1'i alacaksa bir tanesine eksi 1 bölü 2 düşer. O zaman bileşiğimiz sodyum süperoksit olur sevgili arkadaşlarım. Gençler potasyum artı 1'i alır. İki tane oksijen eksi 1'i alacaksa bir tanesine eksi 1 bölü 2 düşer. O zaman bileşiğimiz potasyum süperoksit olur. Arkadaşlar potasyum artı 1'i oksijene de ne düşer? Eksi 1. Oksijen eksi 1'i alacaksa o zaman bileşiğim nedir? Potasyum peroksittir. Arkadaşlar kalsiyum artı 2'yi alır. Oksijene eksi 2 düşer. Oksijen eksi 2 almışsa bileşiğim ne olacaktır? Kalsiyum oksit olur. Arkadaşlar lityum artı 1'i alır. Burada oksijene eksi 2 düşeceği için ne olacaktır bileşiğim? Lityum oksit olur sevgili gençler. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.